Merhabalar Onno Usta. Fiyat uygunluğundan dolayı bir araç almayı düşünüyorum. Bu araç 97 model Rover 216 SI otomatik ve LPG dönüşüm uygulanmış. 144.000 kilometrede. Araç hakkında bilgi verirseniz sevinirim. Acaba aracın artı ve eksileri nelerdir? Yedek parça sorunu var mıdır? Teşekkürler şimdiden. Şener Zaman. Sayın Şener Zaman. 1995 yılı itibariyle imajında bir değişiklik ve yenilik yaparak Honda ile bir mekanik birliktelik kuran, bilgi üretim ve paylaşımına giden Rover, <clears throat> bu birliktelik sonucunda 200-400 gibi modellerde ortak dizayn olan mekanikleri kullanmaya başladı. 216'da bu örneklerden ilklerini temsil ediyor. 111 beygir gücünde olan 1.6 litre ve 16 subaplı bu motor 145 Nm maksimum torkunu da 3000 devirde üretebiliyor. İlk üretimleri takip eden yıllar olarak incelersek gerek gövde gerek mekanik aksam konularında belli düşük kalite seri üretim sorunları ile karşılaşırız. En belirgin ve sık rastlananları ise elektronik sorunlar ile birlikte 100.000 kilometre dolaylarında silindir kapak satığının eğilmesi ve silindir kapak conta yanmasıdır. Diğer sorunları ise o yıllar itibariyle servis yetersizliği ve yedek parçalarının fahiş fiyatlarda olmasıydı. Bu durum günümüzde de değişmiş değil. Günümüz şartlarında satın almayı düşündüğünüz otomatik vitesli ve LPG'li, ayrıca da 144.000 kilometrede hem de 97 model bir araç için biraz düşündürücü, şüphe uyandırıcı. 15 yıllık aracın sadece 144 binde olması, ayrıca da LPG kullanımı ile sorunlu olan silindir kapağının ne kadar etkilendiği veya zaman içinde ne gibi tamir ve bakım gördüğü ise bilinmiyor ve araştırılmalı. Otomatik vites ise Honda'da kullanılan CVT özelliklerindeki devamlı değişken sistem. Aslında kullanışlı ve az sorunlu olan bu vites ile düz viteslerde var olan 8.6 ortalama yakıt tüketimi 10 litre ortalamalara çıkmış. Bu tabii ki LPG ile kullanımda düşük maliyet ile belli avantajlar sağlasa da aracı yine de iyice kontrol ettirmeden karar vermenizi tavsiye ederim. Teşekkürler. İyi günler.